Tek çocuğu bu yaşta işleri, o yaşta size göre meslekleri burada. Dolabım ilaç dolu, sağlık duyun. Eczaneci olmasa doktorun duyun. Geldi mi? Mühendis, mühendislik çok kolay. Fakat köprü çok yorar. Bazen de devlet kuşu başımıza hep konar. Postacı çantasıyla hızlı hızlı yürüyor. Elindeki mektupları teker teker veriyor. Marangozun boyası, ayna gibi cilası. Çok güneşe koymayın, solar onun boyası. Dişçiyim ileri, zenginler gelsin beri. Cana acır demeden çekerim çürükleri. Ben Deniz et satarım, bazen de keçi satarım. Fiyatlar yükselince yan gelip yatarım. Memur, ay başına beklerim, var benim emeklerim. İyi ki bir işim var, ay başına kaç gün var? Tatlı tuzlu elimde, paracığım cebimde. Çok müşteri gelince olur keyfim yerinde. Boyacı boyarım, parlatırım, temizliğe bayılırım. Hanımlardan beylerden birer milyon alırım.
Veliler, çocuklar size gösteri yapıyor. İkramı daha sonra yapacaktık. Alkışlamaktan çekiniyorsunuz herhalde.
Milliyet, hürriyet, sabah taze haberlerim var. Kim nerede ne yapmış ne güzel anlatırlar. Keser biçer dikerim, provalara giderim. Çekmek için müşteri veterinimi süslerim.
Anam elim çok taze, kuşu da şişti bize. 3-5 kuruş mi daha çok seslenecek.
Leziz kaymaklı dondurmam, yenileri sordurmam. Küçük çocuk olunca külahları doldurmam.